Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu kremi cildime uyguladığımdan beri cildimdeki değişime inanamadım. Göz çevresi kırışıklıkları, göz kapağı düşüklüğü, göz altındaki koyu halkalar ve cilt tonu eşitsizliği gibi sorunları cildinizden kısa sürede gideriyor. Aynı zamanda derin kırışıklıklarla mücadelede etmede oldukça etkili olan bu botoks etkili elma kremini sizlere öneriyorum. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Tencerenin içerisine su koydum ve kaynamaya başladıktan sonra kabukları çok güzel yıkanmış bir adet elma. Kırmızı ya da yeşil elma ile hazırlamanız hiç fark etmiyor. Elmayı tencerenin içerisine atıyorum bütün bir haldeyken ve bu şekilde bunu kaynatıyorum. Ocağın altını kapattık, soğumaya bıraktık ve elma yumuşadı. Yumuşayan elma ile hazırlayacağımız bu tarif botoks etkilidir. Şimdi bu şekilde videoda gördüğünüz gibi dilimleyin, çekirdeklerini ayıklamaya hiç gerek yok. Cilde ne gibi etkileri var? Elmanın cilde olan faydaları aslında saymakla bitmiyor. Doğal bir krem niteliğinde olan bu kremimiz cildimize çok güzel bir katkı sağlayacak. Elmada bulunan bakır cildin melanin üretimini artırarak aynı zamanda cildi korumaya da alıyor. Kışın soğuğundan, yazın güneşin ışınlarından cildinizi koruyucu etkisi bulunur. Gece ve gündüz kullanımına uygundur. Dilimlediğimiz elmaları bir tülbent yardımıyla güzelce sıkıyoruz ve suyunu elde ediyoruz. İşte bizim paha biçilmez etkideki karışımımız hazır. Peki bunu nasıl krem haline getireceğiz? Bu malzeme oldukça fazla gördüğünüz gibi. Bunun 2 tane tarif hazırladım size. Sadece bir yemek kaşığı elma suyu ile çok güzel etkide botoks etkili krem hazırlıyoruz. Elmanın içerisine, elma suyunun içerisine bir yemek kaşığı dolu dolu aloe vera jeli ekliyorum. Ben burada aloe vera jelinin hazırını kullandım. Bitkisiyle de hazırlayabilirsiniz. Göz çevresi kırışıklıklarını gidermede çok başarılı olan üzüm çekirdeği yağı 1 çay kaşığı. Şimdi diğer taraftan cilde nem katıp cildi korumaya ve aynı zamanda kremin etkilerini daha da arttırmaya yardımcı olan gliserin ekliyorum. 2 çay kaşığı. Gliserini de ekledikten sonra son olarak burada kullanacağımız malzeme E vitamini. E vitamini bulunmayanlar zeytinyağı da ekleyip o şekilde hazırlayabilirler. 10-12 damla kadar E vitamini ya da zeytinyağı aynı ölçüde.
Tüm malzeme tam bir krem dokusuna gelene kadar çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Bu şekilde çırptıktan sonra bunu nasıl uygulayacağız? Gece ya da gündüz kullanabilirsiniz. Günde 2 kere de kullanılabilir, günde 1 kere de kullanılabilir. Ama temiz cilde uygulamamız gerekiyor. Komple göz çevresi, boyun, dekolte, eller, komple yüzünüze uygulayın. Yer çekiminin tersi hareketlerle cildinize çok güzel bir biçimde masaj yaparak sürün. Krem cilt tarafından emilim gösterene kadar bunu cildinize uygulayın ve gece sürün, sabah yıkayın ya da sabah sürün, akşam yıkayın şeklinde kullanabilirsiniz. Kremin raf ömrü ve saklanışı cam ve kapaklı bir kabın içerisinde buzdolabında 7 gündür. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor arkadaşlar. Bu krem cildinizde daha iyi etki etmesi için ilk başladığınız gün cildinize güzel bir peeling uygulayın. Peeling nasıl yapabilirsiniz? Bir tatlı kaşığı Türk kahvesinin telvesiyle bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı karıştırıp güzel bir peeling hazırlayın ve peelingten sonra 7 gün üst üste bu kremi cildinize uygulayın. Kremi uygulamadan önce bir fotoğraf alın. Kremi uyguladıktan sonra da tekrar yüzünüzün bir fotoğrafını alın ve aradaki farkı gözlemleyin diyorum. Şimdi sırada ikinci tarifimiz var. Bu tarifi kimler uygulamak istiyor? Alta yorumlar bölümünde ben uygulayacağım deyip beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. İkinci tarifte kalan elma suyunu buz kalıplarının içerisine uyguluyoruz. Döküyoruz ve donduktan sonra bunu cildimize uyguluyoruz arkadaşlar. Günde bir kere olarak. Bu şekilde bakın tam 7 tane olacak. 7 günlük kremle eşdeğer ölçüde oluyor ve bu şekilde bunu da buzdolabında dondurun ve her gün bir buz küpünü yüzünüze, boyun, dekolte, ellere uygulayın. Malzemelere karşı hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. 10-15 dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup tarifi çevrenizle paylaşmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın canım arkadaşlarım. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.